Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen videoda boşalttığımız kitaplığı, tozunu aldığımız kitapları toparlayacağız. Nasıl toparlayacağız? Gruplandıracağız ki ben kitaplıklarımı yerleştirirken zorlanmayayım. Çünkü bu şekilde bir yerleştirme yapamam tahmin ettiğiniz üzere. Nasıl yerleştirmeyi, daha doğrusu nasıl gruplandırmayı düşünüyorum? Şöyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle ciltliler bir tarafta, işte kutulu setler bir tarafta, modern klasikler bir tarafta, şiirler bir tarafta, Hasan Ali Yücel klasikleri bir tarafta, Can Yayınları bir tarafta falan falan diye böyle seri kitaplar bir yerde. Bunları bu şekilde böyle ayrı ayrı gruplandıracağım. Ondan sonra şu gördüğünüz duvara kitaplıkları getireceğim. Sonrasında da yerleştirme işlemi başlayacağım. Bu birinci gün olacak. <laughs> Büyük ihtimalle bu da günler sürecek çünkü. Nasıl olacak bilmiyorum. Yorulacağımı da biliyorum fakat çok çabuk artık halletmem gerekiyor bu olayları. Çünkü paylaşım yapamıyorum. Bir düzenim olmadığı için. Öyle işte. Bakalım görelim. Ben şimdi arka kameraya geçip sizi tekrar şu güzel manzaraya bir gezdireceğim. Ne kadar iğrenç cümleler kurdum ya. Neyse hadi boş verin. Hadi geçiyorum. Evet, tekrar bu güzel manzarayı çevirdim kamerayı. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar şu üst üste kitapların yığılı olduğu yere, bu arada bu kablo gidecek. Kitaplıkları oraya koyacağım. Önüne şöyle güzel bir halı koyacağım. Ondan sonra minderler koyacağım. Işıklandırmalar yapacağım. Yapacağım da yapacağım yani. Nasıl olsa bu tüm alan <laughs> şu an için benim. <laughs> Gördüğünüz gibi şimdi dediğim gibi şöyle kenarlara bir yerlere işte kutululara ayıracağım. Hasan Ali Yücel falan diye. Bakalım ne olacak. Bunları da aşağıdan çıkardım. Bakmayın böyle az göründüğüne. Burada da 100-150 tane kitap var. Onları da açmayacağım. Böyle kalsınlar şimdilik. Yorulacağız ya. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada bu ev yeni alındı. Boş. O yüzden de istediğim gibi kullanıyorum. <laughs> Yani şu duvarlar falan hiçbiri benim eserim değil. <laughs> Ya şu duvarı ben önüne kitaplık getirmeyi düşünmüyorum. Çünkü orada bence aslan çok güzel durdu. Tabii o üstündeki çerçeve gidecek. Onu nereye koyarım bilmiyorum ama o aslan orada çok güzel durdu. Belki çerçeveyi altına koyarım. Oraya bir çivi çakıp. Öyle. Bakalım başlayalım görelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi söylediğim gruplandırma şuydu. Mesela şurada ciltli kitaplar var. Burada kutulu setler var. İşte burada Hasan Ali Yücel klasiklerini koydum. Şurada Türk klasikleri. Bunlar da modern klasikler. Şimdi seri kitapları bir kenara alacağım. Yani şurası zaten genel olarak şeydi, modern klasik, Hasan Ali Yücel klasikleri falandı. Önemli olan, yani daha karmaşık olan kısım buralar. Fakat dediğim gibi önce setleri ayıracağım. Ondan sonra yani yayın evi ben genelde çok ayırmıyorum ama bazı kitaplar için tabii ki de onu yapmam gerekecek diye düşünüyorum. Bakalım.
Gerçekten biraz tabii bu ayrımları yapmak sıkıntılı oluyor. Eminim tüm Bookstagram'ların aynı sorunları vardır. Kitaplık düzenlemek bizim için en eğlenceli kısım fakat en zor kısım aynı zamanda. Bakalım ya. İnşallah çok güzel bir köşe olacak burası diye düşünüyorum. Sadece onun için sabrediyorum <laughs> şu an. Yoksa deli gibi böyle etrafa saçılmazdım. Neyse. Öyle arada bir şöyle yüz yüze görüşelim diye <laughs> kendime çeviriyorum kamerayı. O zaman hadi devam edelim. Arkadaşlar selam. Ben bugünlük işimi bitirdim. Fakat bugün tamamen yerleştiremedim hiçbir şeyi. Açıkçası sadece zaten yerleştirme kısmı kaldı. Tüm kitapları gruplandırdım bir kısmını. Yani gruplandırılması gerekenleri gruplandırdım. Gerisi zaten yani aynı boylara göre falan yerleştireceğim. Biraz tabii o sıkıntı oluyor. Şöyle ben size ortalığın bir son durumunu göstereyim. Ondan sonra bugünü kapatacağız ve <laughs> dinleneceğiz artık. Yeter. <laughs> Çok yoruldum. Bunlar çok tatlı değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, son durum bu. Şöyle göstereyim. <laughs> Hiç gruplandırılmış gibi durmasa da burada bayağı bir işlerimi kolayladım aslında. Şu poşetler hariç. Onlar yeni gelenler olduğu için çoğu. Onları biraz daha sonraya bırakıyorum. Burayı da bu şekilde yaptım. Şimdi bu kitaplar genelde herkes takılıyor neden böyle asimetrik falan diye, çok gıcık duruyor diye. Bence de çok gıcık duruyor arkadaşlar. Çünkü ben bunu A101'den aldım ve düz görünüyordu. Fakat monte ettiğimde bu şekilde <laughs> oldu. Yanlış monte ettiğimi düşünmüyorum. Çünkü delikleri hani bu biri üstte biri altta, yani nasıl yanlış monte etmiş olabilirim bilmiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok yani böyle. Ben de bu şekilde kullanmaya alıştım. Çok şükür şu duvarı boş bırakabildim. Orada aslan duracak, altına çerçeveyi, oraya çivi çakıp çerçeveyi koyacağım. Buradaki kabloyu gördüğünüz gibi gizledim. O birazcık işime geldi. Yani bence güzel oldu. İşte şuraya koskocaman, yani şu siyah halı var ya, onun aynısı tam önüne gelecek böyle kocaman bir şekilde. Ondan sonra o duvarın oraya setleri böyle üst üste koymayı düşünüyorum. Kutulu olan setleri falan filan böyle işte. Göreceğiz bakalım. Şimdilik şöyle son bir kez gösterip videoyu kapatıyorum. Sağlıcakla kalın ve yarın görüşmek üzere.
Selam arkadaşlar. Bugün artık burayı hallediyorum. Öyle kararlıyım yani, bu sefer gerçekten sıkıldım. Bitsin artık şu yerleştirme düzen olayları da rahat rahat şöyle kitap okumalarıma ve paylaşımlarıma vakit ayırabileyim. Şu an aklımda bir düzen var fakat bilmiyorum nasıl sığacağım. Büyük ihtimalle sığmayacağım zaten. Artık <laughs> arada bir sizin fikrinizi alabilirim, almaya da bilirim kendimi işime kaptırıp. O yüzden tam olarak bilmiyorum ne yapacağımı. Burada bu ev çok soğuk. <laughs> Dondum. <laughs> Neyse, o zaman ilerleyen saatlerde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar şaka maka bayağı bitirdim ya, yarıladım yani. Hatta yok, ancak yarıladım. Görmek ister misiniz? Bir göstereyim hadi. Şöyle yakına gitmiyorum çünkü kitaplık turu videosu çekeceğim ayrı. Şöyle bakın. Zaten bu kutulu setler şurada bir sehpa gibi bir şey ayarlayacağım. Onun üzerinde olacak. Bir onlar kaldı. <laughs> Bir de şu poşetlerin içindekiler kaldı. Ya umarım o poşetin içindekileri şu düzene uydurabilirim. Artık alt alta üst üste bir şeyler yapacağız yani elimden <laughs> geldiğince. Hadi ben devam ediyorum. Selam arkadaşlar. Ben bitirdim. Ben de bittim. Ama çok şükür kitaplık hazır artık. <laughs> Harikalar yaratmaya. Şu an karşımda böyle deliriyorum. Ve size de şöyle çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü kitaplık turu videosu çekeceğim. O yüzden çok da böyle ayrıntıya girmeyeceğim. Sadece nasıl bir şekilde koydum, yerleştirdim onca kitabı onu bir göstereyim. Sonuçta 2 gündür benimlesiniz. <laughs> Şu emeğin karşılığını görmeniz lazım. Bundan sonraki videoda da görüşmek üzere. Bundan sonraki video ne olur bilmiyorum. Kitaplık turu için biraz daha bekleyeceğim. Birkaç gün daha yani araya başka videolar sıkıştırmayı düşünüyorum ama bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şu yorgun surat için özür dilerim ama günlerdir burayla uğraşıyorum. Seviliyorsunuz.